Yani sen yeni ninja temel gücü ustasısın ha?
<laughs> Öyle görünüyor sanırım.
Sonuncuyu tanırdım. Seni daha çok sevdim.
Moro. Rüzgarın efendisi. O doğal ustaların soyundan geliyordu.
Ayağa kalk.
İşte o zaman aranan ninjayı bulduğumu sanmıştım. Korkunç bir hata yaptığımı hissettim.
Yeşil Ninja benim. Benim Yeşil Ninja olacağıma inanmamı sağladın. Jel kristalini alıp sevgili öğrencini bulabilmem için miyim?
Hepiniz kıymetli öğrencilerimsiniz. Ama hiçbirimiz bunu yalnız yapamayız. Sen güçlüsün Moro. Ama daha güçlü olmak için başkalarına ihtiyacımız var. Bizim bile. Elimi tut. Ki birlikte daha güçlü olalım. Lütfen Moro.
Ancak kurtarılmak isteyenleri kurtarabilirsin. Hoşça kal Sensei.